Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda küre konusunun konu anlatımına başlıyoruz. Evet, konu anlatımını nereden yapıyorduk? Acil yayınlarının hazırladığı Katı Cisimler Fasikülü üzerinden yapıyorduk. Sayfa numarası da yüz kırk beşteyiz, haberiniz olsun. Evet, küre nedir? Arkadaşlar kürenin ilk önce tanımını birlikte okuyalım bakalım. Uzayda sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki tüm noktaların noktaların kümesine küre yüzeyi denir. Küre yüzeyi ile sınırlı cisme de küre denir. Arkadaşlar hatırlayın, çemberi hatırlayın. Çember neydi? Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaktaki noktaların geometrik yeriydi. Yani şu noktalar bize bir çember oluşturuyordu arkadaşlar. Hatta iç bölgesini alıyorsak bir daire oluşturuyordu. Şimdi ne oluyor? Uzayda sabit bir nokta eşit uzaktaki noktaların geometrik yeri. Şöyle bir küre oluşturmuyor mu arkadaşlar? Küre yüzeyi oluşturuyor. Hatta bu küre yüzeyiyle sınırlı olan cisme de biz ne diyoruz arkadaşlar? Küre adını veriyoruz. Küre gördüğünüz bir çembersel özelliklere sahip olacağı belli değil mi arkadaşlar? Evet. Küre konusunda öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sakın ama sakın bu konudan korkmayın ama bir şartla. Siz çemberde uzunluğu iyi bir şekilde yapıyorsanız. Çemberde uzunluğu yapan zaten dairede alanı da rahat bir şekilde yapabiliyordu. Çemberde uzunluğu iyi bir şekilde yapan bu konuyu çok rahat bir şekilde yapacaktır. Sadece çembersel özellikleri düşüneceksiniz. Nasıl hocam çembersel özellikler? Ee, mesela bizim çemberdeki, çemberdeki en etkili silahımız neydi? Yarıçap çizmekti. İşte burada da yarıçap çizeceksiniz arkadaşlar. Kürenin yarıçapını çizeceksiniz burada da. Başka ne var hocam? Başka mesela merkez varsa teğet varsa bir çek dik yapıyorduk. Ondan sonra merkez varsa kiriş varsa çek dik yapıyorduk. Aynı hamleleri hep burada yapacaksınız arkadaşlar. Biraz sonra sorularda göreceksiniz. Çemberler birbirine teğetse merkezleri birleştirir. Burada da küreler birbirine teğetse merkezleri birleştir yapacaksınız. Mesela e, bir çembere bir doğru e, bir çembere teğetse ne yapıyorduk? Merkez varsa teğet varsa çek dik yapıyorduk. Bu sefer ne olacak? Bir küreye bir düzleme teğet olacak. Yine aynısı. Merkez varsa te, e, düzleme teğet ya. Merkez varsa teğet varsa çek dik hikayesini yine burada yapacaksınız arkadaşlar. Hep bu bilgiler, başka bir şey yok. Ha bir de kürede bir hacim formülü var, bir de alan formülü var. Bunları da bildikten sonra hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız sevgili gençler. Evet, şimdi bazı temel noktaları verelim bakalım. Küre dediğimiz şey bu. Uzayda sadece üç boyutlu düşüneceğiz. Küre mantığı bu. Evet, sabit noktaya kürenin merkezi diyoruz. Ee, eşit uzaklığa da e, ne, kürenin üzerindeki herhangi bir noktanın, noktanın merkezi olan uzaklığa da kürenin yarıçapını, yarıçapı adını veriyoruz. Evet. Bir küre yüzeyiyle bir düzlemin ara kesiti daima bir çemberdir. Arkadaş ben bunu böyle bir kesit, böyle bir düzlemde kesmişim. Bu bir çemberdir. Başka bir şekilde kessek hocam. Mesela şöyle çapraz yukarı doğru kessen yine aynı şekilde. Şöyle de kessem bir küre şey oluşur arkadaşlar.
Bir daire oluşur. Şöyle kesit yüzeyi bir dairedir. Kesit yüzeyi önemlidir arkadaşlar. Kesit yüzeyi ile ilgili sorular karşımıza çıkıyor. Her yerde çünkü ovallik aynı olduğundan dolayı. Peki dikey de olabilir arkadaşlar. Şöyle de olabilir. Bu da kesit yüzeyidir. Bu da bir dairedir. İlla böyle tam merkezden geçmek zorunda değil. Şuradaki kesit yüzeyinden de bahsedebiliriz. Mesela küçük bir örnek vereyim ben size. Burada bir kesit vermişler değil mi? Arkadaşlar şurada bir kesit vermişler mesela. Bu kesitte arkadaşlar şu bizim çapımız değil mi? Hemen çapımızı çizdik. Bu kesitin yarıçapıdır değil mi? E, merkez varsa, kiriş varsa çektik. Tam merkezle birleştirdiğiniz zaman burası yarıçap yapar. Bir de merkez varsa, bir de en etkili silahımız neydi? Yarıçaptı. Bir de burada kürenin yarıçapını çizersin. Al sana çemberdeki yaptığın işlemlerin aynısı. Buyur. Şöyle ufak bir notumuz var. Notumuz ne diyor? Bir küre ile kürenin merkezinden geçen bir düzlemin ara kesiti kürenin en büyük dairesidir. Evet, bir sürü kesit oluşuyor arkadaşlar. Böyle irili ufaklı bir sürü kesit oluşuyor. Bu kesitlerin en büyüğü merkezden geçen şeydir. Hatta merkezden geçen kesit kürenin yarıçapına eşit olan dairedir arkadaşlar. Kürenin yarıçapına eşit olan bir daire karşımıza çıkar arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ee, bu irili ufaklı şöyle sağlı sollu bayağı bir kesit bulabiliyoruz şeyde, e, kürede. E, bunlar hep kesitler karşımıza çıkacak. Ö S Y M de bunun üzerinde de kesitle ilgili sorular soruyor arkadaşlar, bilginize. Evet. Şimdi küre, kürenin yüzey alanı ve kürenin hacmi. Arkadaşlar kürenin yüzey alanını bilmek zorundayız. Kürenin hacmini bilmek zorundayız. Ya buradaki soruları yapmak için. Ha, son yıllarda Ö S Y M soru sorduğu zaman kürenin hacmi dört bölü üç pi r küpse diye başlıyor sorularda. Belki hani bilmesen bile sana soruda hatırlatacak. Ama bu riski almaya gerek var mı? Bence yok. Ya sadece kürede iki şey ezberleyeceksin. Zaten katı cisimlerin ta başına gel bakayım. Bir hacim ezberle, hacimi bileceksiniz dedik. Neydi hacim? Prizmalarda hacim taban alanı çarpı yükseklikte. Piramit ve konide bölü üç yapıyorduk. Alanları söylerken de dik prizmalarda hep yanal alan bir tek ezberleyeceksiniz ezberleyin. Taban çevresi çarpı yükseklik demiştik arkadaşlar. E, piramitte ve konide de ayrı ayrı üçgen ve daire dilimi şeklinde söylemiştik. Yani bak hemen şöyle bir on saniye içerisinde saydığım şeyler aslında bütün prizmalar, prizmalardaki bildiğim şeyler. Ha, e, silindirde mesela bir soru tipi var. Su dökme soruları var mesela. Onların da mantığını bildikten sonra çok fazla sıkıntı yaşamadık ve bu zamana kadarki yaptığımız şeyler hep bu on saniye ya da yirmi saniye içinde söylediğim şeyler üzerine oldu arkadaşlar. Değil mi? Evet. Burada da arkadaşlar kürenin yüzey alanını ekstradan bir e, bilgidir. Ezberlemeniz gerekiyor. Yüzey alanı dört pi r kare, hacmi de dört bölü üç pi r küp olarak ezberleyin arkadaşlar. Ha bazıları sadece dört bölü üç pi r küpü ezberliyor. Türevi bilenlere gelsin. Hocam ben bunun türevini alınca direkt alan karşıma çıkıyor diye söyleyebiliyorlar.
Ee, bunun türevi nedir arkadaşlar? R'ye göre türevi aldığınızda bu başa gelecek. dört bölü üç çarpı üç başa geldi. Pi R üç azaldı. O zaman iki, bir, bir azaldı yani iki oldu. üçler sadeleşti, dört pi r kare şeklinde de oluyor diye söylüyorlar arkadaşlar. Ama çok da zor bir şey değil. Yani burada e, alan dört pi r kare, hacim de dört bölü üç pi r küp. Bitti kardeşim. Bu kadar basit. Tamam mı gençler? Olay bundan ibaret. Küre konusu, konu anlatımı neredeyse bitti. Ufak tefek böyle dilim milim onlar kaldı arkadaşlar. Şimdi sorulara başlayalım isterseniz. Bakalım ne diyor? Bir kürenin yarıçap uzunluğu. Bak, bir kürenin yarıçap uzunluğu, çapının uzunluğu on santimetre olan başka bir kürenin çapının uzunluğu on santimetre olan bir küre çizelim. Hemen çiz kardeşim bir daire. Küre dediğinde böyle şey yaparsın işte. Şurada da bir şey yaparsın. Çapının uzunluğu on santimetre olan bir küre. Yarıçapı kaçtır arkadaşlar? beştir. Bak şimdi. Çapının uzunluğu on santimetre olan başka bir kürenin merkezinden dört santimetre uzaktaki kesiti. Evet, bir kesit. Evet, şöyle kesitte daire şeklinde oluyor demiştik arkadaşlar. Evet, e, kürenin merkezinden dört santimetre uzaklıktaki, şurası dört santimetreymiş arkadaşlar. dört santimetre uzaklıktaki kesitin yarıçap uzunluğuna eşitmiş. He, bunun yarıçapı R. Arkadaşlar zaten şunu şöyle çizdiğimiz zaman bu kesitin çapı, e, burası da R ya. Bu büyük çemberde kiriş gibi oldu. Merkezden kirişe çizdiğimiz şey ne oldu arkadaşlar zaten? Kirişi iki eşit parçaya bölüyorsa burası doksan derece oldu mu? Oldu. Bizim en etkili silahımız neydi? Yarıçap çizmekti. Al sana yarıçap. Yarıçap uzunluğumuz ne? beş. A dört beş. Ne üçgeni? üç dört beş üçgeninden üç çıktı. Bak bir daha okuyorum soruyu. Bir kürenin yarıçap uzunluğu, başka bir küreden bahsediyor. Çapının uzunluğu on santimetre olan başka bir kürenin merkezinden dört santimetre uzaktaki kesitinin çap uzunluğuna eşitmiş. Bu kesitin çap uzunluğu kaç arkadaşlar? Bunun çap uzunluğu çapı altı. E, bir kürenin yarıçap uzunluğu bunun çapına eşitmiş. O zaman bir kürenin yarıçap uzunluğu, o küremiz de nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde olacak. Bir küremiz öbür küremiz de yarıçap uzunluğu o kürenin çapına eşit olacak. Yani bizden istenen kürenin yarıçapı bunun çapına eşit, yani altıya eşit. Kürenin hacmi kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bunun hacmi nedir? dört bölü üç pi r küp. Yani bu dört bölü üç çarpı pi çarpı e, altı çarpı altı çarpı altı. Şu altı ile bu sadeleşti. iki kaldı. altı kere altı otuz altı çarpı iki yetmiş iki. dört ile de yetmiş ikiyi çarpınca kaç yapıyor? dört kere iki sekiz, iki yüz seksen sekiz galiba. iki yüz seksen sekiz pi olarak bulunur arkadaşlar. Evet, soruyu iyi okuyabildiğimiz sürece rahat bir şekilde yapabileceğinizin yapabileceğinize eminim arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı iki yüz seksen sekiz pi santimetre küp olarak bulundu. Bazen şöyle cevaplar da kalsın diye o cevabın tamamını silmiyorum arkadaşlar. İşlem hatası yapıp yapmadığımda kontrol etmek için. Geldik neyse örnek ikiye.
Yandaki şekilde çapı yirmi altı santimetre. Çapı yirmi altı ise yarı çapı kaçtır arkadaşlar bunun? on üçtür. Peki. Çapı yirmi altı santimetre olan bir kürenin merkezinden beş santimetre uzaklıktaki, evet, bunun merkezinden beş santimetre uzaklıktaki şu beş santimetre uzaklıktaki bir kesiti verilmiş arkadaşlar. Evet. Yarıçapı kaçtı arkadaşlar bunun? Yarıçapı on üçtü. En etkili silah, silahımız yarıçapı çizmekti zaten. on üç. A beş on üç. Ne oldu arkadaşlar? beş on iki on üç. Bu kesitin çapı tam merkezine denk geldi. on iki ise burası da on iki oldu mu? Oldu. Evet. Şurada bazı bilgileri bulduk arkadaşlar. Burası beş, burası on iki. Yani şuradaki kesitte ne oldu arkadaşlar? Şurayı A B çapını yirmi dört bulduk arkadaşlar. Buna göre A B C üçgenin ağırlık merkezi. A, ABC üçgeni var bakın burada. Bu A B C üçgeni nasıl bir üçgen arkadaşlar? Şu daire şeklinde değil mi? Bu daire aslında nasıl bir daire arkadaşlar? Ee, bu daire, burası da çap. Ee, aslında bu üçgen nasıl bir üçgen? Dik üçgen arkadaşlar. Sebep? Çünkü çapı gören çevre açı var burada arkadaşlar. Evet, bu üçgende ağırlık merkezinden bahsediyor. Ağırlık merkezi do-, e, kenar ortay üzerinde değil midir? Yani şunu şöyle çizdiğim zaman kenar ortay üzerindedir. Tam buradaki noktadadır arkadaşlar. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şekil biraz küçük kaldı. Yapacak bir şey yok. E hatta ağırlık merkezinden bak bunun tamamı doksan derece. Üçgenin tamamı doksan derece. Dikkat edin arkadaşlar. doksandan çizilen kenar ortay. Muhteşem üçlü e, on iki, on iki, on iki olmaz mı? Muhteşem üçlüden dolayı. doksandan çünkü bir kenar ortay çizilmiş burada. E, hatta burası A iken burası iki A. Hatta on ikiyi üçe böl dört. Kısa parçası dört, uzun parçası da on iki, pardon sekiz yaptı arkadaşlar. Şuraya kadarki parçası sekiz, burası da dört. Ağırlık merkezi de burası arkadaşlar. Buradaki nokta. bire iki oran olacaktı ya. E, a, nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tam uzunluk belliyse üçe böldüğümüzde kısa parçasını buluyorduk. dört, iki katı da burası yapıyordu arkadaşlar. Peki bana diyor ki e, A B C üçgenin ağırlık merkezi ile kürenin merkezi arasındaki uzaklık. Evet, A B C üçgenin ağırlık merkezi burası, kürenin merkezi burası. Bu ikisinin arasındaki uzaklık isteniyor. Evet, bir kenarı kaç bulduk arkadaşlar? dört. Diğer kenarı beş. Bu alttaki düzleme dikti. O zaman burası da doksan derece. Yani burada ne çıkıyor arkadaşlar? Bir dik üçgen çıktı. Dik üçgenin kenarları dörde beş. Buraya da x diyecek olursak x'in karesi eşittir dördün karesi artı beşin karesi çıkar arkadaşlar. O da on altı artı yirmi beş çıkar. O da kaç çıktı? kırk bir mi çıktı arkadaşlar? Evet, x kare kırk bir ise x'i de buradan kök kırk bir olarak buluruz. Örnek ikinin cevabı da kök kırk bir oldu arkadaşlar. Evet. Bakayım. Evet, doğruymuş. Geldik üçüncü örneğe. Üçüncü örnekte ne yapmış arkadaşlar? O merkezli yarım küre şeklindeki bir kap içerisinde dokuz santimetre yüksekliğine kadar su vardır. Şunu unutmayın. Zeminle su her zaman neydi arkadaşlar? Birbirine paraleldi. Yani bizim zeminimiz şurasıysa arkadaşlar, zemin şurasıysa zeminle su her zaman ne olmak zorunda? Birbirine paralel olmak zorunda. Zeminin çapı burasıysa bununla bu birbirine paralel. Bunu zaten biliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Evet, şu zemin, su, suyla zemin her zaman paralel. Kap içerisindeki su tam dökülme konumuna geldiğinde, tam dökülme konumuna geldiğinde, yani içindeki su korunuyor arkadaşlar.
Tam dökülme konumuna gelinceye kadar yatırıldığında, e, yana yatırıldığında kabın zemine en uzak noktasının kabın zemine en uzak noktası. Kabın zemine en uzak noktası neresi arkadaşlar? Tam burası değil midir? Evet, en uzak noktasının yirmi beş santimetre olduğunu söylüyor arkadaşlar bize. He, bu bizim çapımız. Arkadaşlar sen buradan şunu şöyle çizersen çapı gören çevre açı doksan derece değil midir arkadaşlar? Şuradaki açımız doksan derecedir. E, suyla zemin paralel olduğu için bunun da devamı doksan derece olmak zorunda değil mi? E, o zaman tam uzaklık dediği burası. Yani şuradaki uzunluk kaç santimetreymiş arkadaşlar? yirmi beş santimetreymiş. Kabın zemine olan en uz-, e, kabın zemine en uzak noktasının zemine olan uzaklığı yirmi beş santimetredir. Suyun dairesel yüzeyin alanı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar suyun zemine olan uzaklığı her zaman kabı ne kadar eğerseniz eğin su dökülmediği için hep aynı değil midir? Evet, yani burası kaçtır? dokuzdur. E, burası dokuz ise buraya ne kaldı? on altı kaldı. Burası da doksan derece. Burası da yarıçap, yarıçap. E, burada ne yapabiliriz? Arkadaşlar çembersel özellikleri mutlaka kullanın. Merkez varsa, teğet varsa çektik. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Burası doksan derece. E, şununla şu zaten birbirine paraleldi. Yani burası da doksan derece. Hatta burada bir orta taban çıktı. on altı ise burası kaç yaptı? sekiz. Arkadaş burası dokuz ise şurada dikdörtgen oluştu mu? Evet, burası da dokuz. Aa, yarıçap uzunluğu. Yarıçap uzunluğu ne oldu arkadaşlar? on yedi olmadı mı? Evet, on yedi oldu. O zaman burası on yedi ise hop burası da on yedidir. Yarıçap uzunluğu bizim için en etkili silahımızdır kardeşim. Bunu sakın ama sakın unutma. Bak bir yandan çember çiziyoruz aslında. Evet, bir yandan çemberi tekrar ediyoruz aslında. E, ne çıktı burada? sekiz, on yedi. Ne üçgeni arkadaşlar? sekiz, on beş, on yedi. Yani burası da on beş. Suyun dairesel yüzeyinin alanı kaçtır diye soruluyor. Evet, suyun dairesel yüzeyini ne bulduk arkadaşlar? Suyun dairesel yüzeyi burası. Yarıçapını ne bulduk? on beş. Bizden o dairesel yüzeyin alanı isteniyor. Yani pi r kare. Yani iki yüz yirmi beş pi olarak buluruz cevabı arkadaşlar. Bakın gerçekten çok kolay. Gerçekten dairedeki özellikleri bildiğin zaman, çembersel özellikleri bildiğin zaman çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hatta Ö S Y M sorularında bununla ilgili, küreyle ilgili soru var. Ee, şöyle baktığınız zaman çok zor bir soruymuş gibi. Hani, ee, şey ya bir koninin içerisine böyle yan yatırıyorlar. Onun çözümüne de bakarsınız arkadaşlar. Var zaten kitabımızda. Ee, orada da yine hep uzunluk bilgisini kullanıyoruz. Başka bir şey yok. Küreyle alakalı bir şey gerçekten yok. Çember. Küreyle alakalı bir şey bir tek nerede çıkıyor biliyor musunuz? Kürenin alanını sorarsa, kürenin hacmini sorarsa küreyle alakalı bir şeyleri kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, örnek üçün cevabını iki yüz yirmi beş pi olarak bulduk. Geldik örnek dörde. <clears throat> Küre şeklindeki bir tahta yontularak Küre şeklindeki bir tahta yontularak bir ayrıtının uzunluğu iki kök üç olan bir küp elde ediliyor. Buna göre yontulmadan önceki kürenin yüzey alanı en az kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bir küreden ne yontacakmışım ben? Ee, küre şeklindeki bir tahta yontularak bir ayrıtının uzunluğu iki kök üç olan bir küp elde ediliyor. Küreyi yontacağım bir küp. Arkadaşlar bayağı bir yontarım. Şöyle küçük bir küp elde ederim. O yo biraz daha büyüğünü elde edebilirim böyle. Değil mi? Hatta burada arkadaşlar bu küpün en büyüğünü elde edebilmek için ne yapmak lazım arkadaşlar? Şu şekilde şey yapmak lazım. Evet. Şekil geldik <laughs> zaten karşımıza arkadaşlar. Nasıl yapmak lazım? Bazen o şeyi silmeyi unutuyorum. Silgiyi kullanınca o çıkıyor arkadaşlar. Ne yapmak lazım? O zaman bir küp elde edeceğim değil mi? Öncelikle bir küpü çizeyim arkadaşlar. Bakın. Bir küpü çiziyoruz. Küp. Şöyle bir küp. Küp çizmeyi falan öğrenin arkadaşlar. Lütfen öğrenin. Tamam, arkasına bir kare falan çiziyorduk ama şu şekilde olduğunu da bilin arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Bu zamana kadar çok çizdik. Evet, bir küp elde edecekmişim bir küreyi yontarak. O zaman arkadaşlar bizim küre, e, küremiz en az şu şekilde olmak zorunda değil mi? Tam uç noktalardan şöyle yonttuğum zaman küremiz bizim bu şekilde olursa, küremiz bizim bu şekilde olursa, yani kürenin içine sığabilecek en büyük küp şeklinde olursa yontulmadan önceki, e, buna göre yontulmadan önceki kürenin yüzeyi en az kaçtır diye soruluyor. İşte e, bu zaten sabitti. E, kürenin bir kenar uzunluğu ne arkadaşlar? Bir ayrıtın uzunluğu iki kök üç ya. iki kök üç. Bundan daha büyük küreler de elde edebilirim ben. Böyle böyle. İşte ama bizlerden en küçüğü isteniyor arkadaşlar. En küçüğü tam bu köşelerden geçen küre olmaz mı arkadaşlar? Bu kürenin en küçük yüzey alanı. O zaman bunu bulmaya çalışacağız şimdi arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bu e, noktalardan geçiyor arkadaşlar. Bu noktalardan geçen bizim şu kürenin nesi arkadaşlar? Çapı değil midir? Kürenin çapı. Aynı zamanda kürenin çapı buradaki küpün cisim köşegeni değil midir arkadaşlar? Evet. Evet, kürenin çapı cisim köşegenidir. Yani cisim köşegeninde neydi? E, kök üç katı değil miydi? iki kök üçün kök üç katı. iki kök üçün kök üç katı ne oldu arkadaşlar? altı yaptı. Evet, burası altı. Cisim köşegeninin uzunluğu altı. Özür dilerim. Cisim köşegeninin uzunluğu altı arkadaşlar. O zaman tam burası ne oldu? Cisim köşegeninin uzunluğu altı ise o zaman bizim yarıçapımız kaç yaptı? üç birim üç birim yaptı. Evet. Demek ki bizim kürenin yüzey alanının en az olabilmesi için küreyi bu şekilde seçeceğiz. Yarıçapının kaç olması lazımmış? üç olması lazımmış. İşte bu kürenin yüzey alanı en az kaçtır diye soruluyor. O da nedir arkadaşlar? dört tane pi r kareden bulunur. O da dokuz otuz altı pi olarak bulunur arkadaşlar cevabımız. Tamam mı? Evet, örnek dördün cevabı da otuz altı pi olarak çıktı arkadaşlar.
Neyse, bu tür soruları önceden çözün ki sınavda çıktığı zaman sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Böyle sözel soruları falan da size e, sorarlar. Çünkü Ö S Y M mutlaka sorularından bir tanesi sözel soru oluyor. Eğer kürede bir soru, sözel soru soracaklarsa da tahmini bu ayarda bir soru olur arkadaşlar. Neyse, testlerde falan da zaten sözel sorularımız da mevcut zaten. Orada da değişik sözel soruları da göreceksiniz arkadaşlar. Cevabımız otuz altı pi yaptı ve geldik örnek beşe. Hmm. Yukarıdaki şekilde D doğrusu ile e, O merkezli kürenin A ve B noktalarında kesişimi gösterilmiştir. Evet, bir D doğrusu yarım küreyi ne yapmış? Delmiş geçmiş içeriden. Peki buradaki delip, delip geçtiği yerdeki A B uzunluğunu ne vermişler arkadaşlar? altı kök iki vermişler. Yarıçapımız kaç? altı. Ya Allah aşkına, bir de küre yarıçapı altı santimetre ve A B altı kök iki olduğuna göre kürenin yüzeyinde hareket eden bir karıncanın A noktasından B noktasına gittiği zaman A noktasından B noktasına hocam böyle gider. Hayır, kürenin içinde değil. Küre yüzeyi üzerinden gidecek. Arkadaşlar küre yüzeyi bizim biraz şöyle bir ovallik yok mu? Evet. Şuradaki en azı soruluyor. Niye en azı soruluyor? Küre içinde dolanmasın böyle diyor. En azı işte o yay üzerinde gittiği zaman olmaz mı arkadaşlar? Evet, bu yayın uzunluğu soruluyor aslında bize. Şimdi kürenin merkezi burası. Arkadaşlar en etkili silahın neydi senin? Yarıçap çizmek hocam. E ne duruyorsun? Haydi çizsene. Çizdin. Yarıçapı çizdin. Hocam burada da yarıçapı çizelim. Hatta hocam merkez var, kiriş var. Çeklik de yapabiliriz ama gerek kalmadı. Sebep? Bak burası altı. Burası da altı. altı, altı, altı kök iki çıktı. Ana ne çıktı? Burası doksan derece çıktı. Evet, şu üçgeni düşündüğünüz zaman doksan derece çıktı burası. altı, altı, altı kök iki olduğu için ikizkenar dik üçgenden dolayı. Şimdi burada e, bu O merkezli bir yay uzunluğu isteniyor bizden. O merkezli yay uzunluğu, hatta kaç derecelik yay uzunluğu isteniyor arkadaşlar? doksan derecelik bir yay uzunluğu isteniyor. Yani çeyrek yay uzunluğu isteniyor. Ya da hemen yazalım. iki pi r yarıçapı altı olan yay uzunluğu arkadaşlar burası. iki pi r alfa bölü üç yüz altmış değil miydi? Ya da, ya da direkt şey diyebilirdiniz arkadaşlar. iki pi r bölü dört diyebilirdiniz. Çünkü çeyrek daire olduğu belli. doksan bölü üç yüz altmış yazalım biz. Neyse. Şunu da şu sadeleşince dört kaldı. on iki pi bölü dörtten cevabı ne buluruz arkadaşlar? üç pi olarak buluruz. Evet. Buyurun, küreden de size bir yüzey sorusu, bir karınca sorusu arkadaşlar. Evet. Örnek beşin cevabında böylelikle üç pi bulduk arkadaşlar. Ve geldik bu videonun evet son sorusuna gelelim arkadaşlar. Bu videonun son sorusu olsun. Devamında bir sonraki videoda yapalım. Evet, demiş ki şekil birde bir kürenin zemine paralel olacak şekilde kesilmiş hali gösterilmiştir. Zemine paralel şekilde kesmişiz. Evet. Kesit yüzeyinin çapı dört kök üç. Hemen şunu çizelim arkadaşlar. Kesit yüzeyinin çapı dört kök üç. Yarıçapı kaç yaptı o zaman arkadaşlar? iki kök üç yaptı. Bizim işimiz gücümüz yarıçap ya, hemen yarıçapı yazalım arkadaşlar burada. Bir de yazabilsek süper olacak. iki kök üç, iki kök üç diye yazdık. Peki.
Ve zemine olan uzaklığı kaçmış arkadaşlar? dört kök üç. Hmm, zaten burada merkez teğet çektik yapacaktık. Bir de burada merkez kiriş çektik de burası doksan. Zemine paralelde o zaman burası da doksan. Yani şunların doğrusal olacağı aşikar arkadaşlar. Şunu çizdiğimiz zaman buradaki uzunluk kaçmış arkadaşlar? altı birimmiş. Tamam. Ee, ne yapabiliriz arkadaşlar? Burası doksan derece. Şununla şu zaten zemine paralel olduğu için doksan derece olacağı da belli zaten. Kesilen küre ok yönünde. Ok yönünde. İzlediği yol doğrusal olacak şekilde A B çaplı kesit yüzeyi zemin üzerinde kalıncaya kadar yuvarlanarak şekil ikideki gibi duruyor. Bunu böyle yuvarlamışım arkadaşlar ve şekil ikideki gibi durmuş arkadaşlar. Buna göre diyor C D uzunluğu en az kaçtır? Yani şuradaki uzunluk kaçtır? Arkadaşlar bizden ne isteniyor biliyor musunuz? Sen bunu böyle yuvarladığın zaman hop yuvarladım ve şuraya geldi. Şuradaki mesafe kadar gitmeyecek mi buradaki mesafeyi arkadaşlar? Şöyle yuvarladığınız zaman. Zaten biz böyle soruyu da çemberde uzunlukta da yapmadık mı arkadaşlar? Yaptık. E burada sen bunu yuvarladın hop şöyle. Aslında buradaki nokta B noktası oluyor arkadaşlar. Yuvarladığın zaman B noktası burada kalıyor. Sonra devriliyor arkadaşlar. Sonra bu A noktası da buraya geliyor aslında. Ama oraya D ve E diye şey yapmışız. Aslında bizden buradaki yay uzunluğu isteniyor. Buradaki yay uzunluğu kadar gidiyor ya buradaki mesafeye arkadaşlar. Yay uzunluğu isteniyor. E yay uzunluğu için bize ne lazım arkadaşlar? Tabii ki yay uzunluğu için bir. Çemberde düşünsenize yarıçap lazım, iki merkez açı lazım. Dur. Şimdi buraya baktığımız zaman burada işlemler yapacağımız belli. Ne yapabiliriz hocam? En etkili silahını kullan kardeşim. Nedir o? Hop yarıçap. Bak yarıçapı çizince karşına dik üçgen direkt çıktı mı? Çıktı. Hocam burası yarıçap. Yani burası yarıçap. Aha da burası da yarıçap. Aa buraya ne kaldı? altı eksi R kaldı. Tamam altı ya. Pisagor bağıntısını yapalım. Yapalım kardeşim. R kare eşittir altı eksi R'nin karesi artı iki kök üçün karesi olduğundan dolayı. Değil mi? O burası R kare eşittir otuz altı eksi on iki R artı R kare artı iki kök üçün karesi de on iki çıktı. R kareler gitti mi? Gitti. Bu buraya attık, on iki R yaptı. on iki R de neye eşit oldu? kırk sekize eşit oldu. Doğru değil mi? Evet. R'yi buradan kaç bulduk o zaman? dört bulduk. Evet arkadaşlar R dört. Burası iki. Oo süper oldu. altı eksi R iki oldu arkadaşlar. Şurası da iki oldu. Zaten bana ne lazım? Şuradaki yay uzunluğu. Yani buradaki merkez açı lazım bana. Yarıçapı buldum. Merkez açı lazım. Açı deyince dik üçgene bakıyorum. Aa hocam doksanın karşısı dört. Hangi açının karşısı ikidir? Tabii ki otuzun. Zaten özel açı. Açı lazım dediğin zaman ya kırk beş kırk beş doksan çıkar ya da otuz altmış doksan çıkar. Bak burada ne çıktı? doksanın karşısı dört. Hangi açının karşısı ikidir? otuz. Burası da altmış. Yani burası da yüz yirmi. İşte bu yay uzunluğu yarıçapı dört olan bir e, merkez açısı da yüz yirmi olan bir yay uzunluğu değil midir? Evet. Hemen onu yazalım. O da iki pi r.
yüz yirmi bölü üç yüz altmışa eşittir sevgili gençler. Evet, iki pi r yüz yirmi bölü üç yüz altmış, şunlar şunlar sadeleşti. Buraya ne kaldı? yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan üç kaldı. Burası yukarısı sekiz pi yaptı. Aşağısı da üç yaptı. O zaman bu yay uzunluğu sekiz pi bölü üç ise sekiz pi bölü üç ise o, oradaki C D uzunluğu da yay uzunluğuna eşit olmak zorunda. Burası da sekiz pi bölü üç olarak bulunur. Cevabımız sekiz pi bölü üç çıktı arkadaşlar. Ve isterseniz bu, bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda da örnek ikiden devam edelim ve e, iki videoyla da bu işi bitirelim isterseniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.